Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sürpriz kek hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. İlk olarak kekimizin iç malzemesini hazırlayalım. 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 çay bardağı pudra şekeri, 2 yumurtanın akı, karıştıralım. Hazırladığımız harçtan yuvarlak yuvarlak bezeler alıp tabağımıza koyalım. Toplamda 8 tane Hindistan cevizi toplarımız oldu. 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekerini kabımıza ekleyelim ve yumurta köpürünceye kadar çırpalım. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekledim. 1 su bardağından bir parmak eksik ılık süt, oda sıcaklığında bekletilmiş. Onu da ekliyorum. 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, unumuzu da ekleyelim ve eleyelim. Önce mikserimizle şöyle bir karıştıralım. Unumuz sağa sola sıçramasın, kakaomuz. Daha sonra çalıştıralım. Bir su bardağı daha un ekliyorum. Katı yağ ile yağlamış olduğumuz kalıbımızın içerisine kek harcımızın yarısını dökelim. İçerisine hazırladığımız Hindistan cevizi toplarını yerleştirelim.
Ve kalan kek harcımızı kek kalıbımıza dökelim. Evet, önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına yaklaşık 40-45 dakika kadar verelim. Evet, kekimiz fırından çıktı. Kekimiz soğuduktan sonra üzerine bir kapak kapatalım ve şöyle ters çevirelim. Kekimizin üzerini istediğimiz gibi süsleyebiliriz. İsterseniz hazır çikolata sosu ile, isterseniz benmari usulü çikolata ile süsleyin. Rondoda küçük küçük çektiğim fındığı süslemek amaçlı kullanacağım. Evet, sürpriz kekimiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.